Airfry'da patates kızartması deniyoruz. Bizimki Vestel markası. Öncesinde ısıtmamız gerekiyor. beş dakika kadar boş çalıştırmamız gerekiyor. Patates modunu alıyorum. iki yüz derecede beş dakika ısınıyor. Patatesi bu şekilde doğradım, şekilli olarak. İnanın yağı çok az kullanıyor. Ben çok memnun kaldım. Evet, şimdi fı-, atıyoruz airfryer'ımıza. Tam on dakikada, on dakikaya kalmadan pişti. Karıştırdığımda bu renkte oldu. Daha sonra iki dakika daha koydum. Son hali bu. Patates kızartmasının aynısı ama böyle yağ yok. Ben çok beğendim. Bir patates kızartmasından alabileceğiniz çıtırlıktan fazlası.